Ay Samet, çok bekletmedim değil mi?
Ah, ah.
Merhaba tatlım.
Yok canım merhaba, hiç önemi yok.
Ay, ay.
Gel buyur, hoş geldin.
Ay bir şey söyleyeceğim. Burası ne kadar şık, ne kadar güzel bir yer. Vallahi bayıldım, bayıldım. <laughs>
Ya Sinemciğim, işte ben böyle her şeyin en güzelini arar bulurum biliyor musun? Misal senin gibi.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ya çok tatlısın, çok teşekkür ederim. Ama Sametciğim ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak kaçtır buluşuyoruz.
Hı hı.
Hep hesabı sen ödüyorsun.
Ya.
Ben hayır lütfen artık gerçekten geçen babamın bağkurunu da yatırmışsın. Teşekkür ederim. Her şeyi sen ödüyorsun. Ben çok mahcup oluyorum. Lütfen ısrar etme. Bu yemeği ben ödemek istiyorum. Lütfen ısrar etme. Lütfen bu yemek benden. Lütfen ısrar etme. Lütfen.
Olur, olur. Olur.
Aa, öyle mi? O zaman tamam. Oley. O zaman bu yemeği ben ısmarlıyorum. Çok güzel. <laughs> Oy, tamam. Hadi o zaman. Ne yapalım? Şey yapalım mı Sametciğim? Hafif bir şeyler mi yesek? Birer salata. Hani çok böyle akşam böyle olmasın ha?
Vallahi Sinemciğim, ben dün akşam hiçbir şey yemedim. Sabah kahvaltı da etmedim.
Aa.
Seni bilmem ama ben kurt gibi açım, direkt saldıracağım yemeklere. Garson!
Ay. <laughs> Tamam. <laughs> Ay.
Efendim, restoranımıza hoş geldiniz. Menülerinizi vermeden evvel acaba içecek bir şey arzu eder miydiniz?
Ay ben bir İsveç sodası rica edeyim. Yalnız bu İskandinav dağlarında şişelenmiş özel seleksiyonda.
Muhteşem, harika bir seçim.
Aha.
Gerçekten kaliteden anlıyorsunuz beyefendi. Gerçekten muhteşem bir seçim. Harika, harika. Hanımefendi siz?
Ben su. Su alayım. Sadece su olsun bana.
Su.
Evet.
Sadece su.
Evet.
Daha da harika bir seçim. Gerçekten harika. Siz gerçekten kaliteden daha fazla anlıyorsunuz. Su. Wow. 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 Su ha?
Ay.
<laughs> Hemen
Evet. Hemen.
Mersi.
getiriyorum efendim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ay adam resmen zevke geldi ya siparişlerimiz.
Ah. Ya ne diyeyim?
Hadi bakalım menümüze bakalım.
Evet.
Hadi bak, o menü değil düğün albümü. Bu ne böyle? <laughs> Oo, hiçbir şeyin de fiyatı yazmıyor. Hadi bakalım. Aa, niye hiçbir şeyin fiyatı yazmıyor? Ay, ay benim bir gözüm karar. Dur.
No.
Ay bir şey yok.
Sinem sen bir susuz kaldın hayatım ondan herhalde ha?
Ya evet herhalde ondan şey yok.
Dur bakayım ha. Geliyor geliyor senin su geliyor. <laughs>
Tamam.
Buyurun efendim, suyunuz.
Ay su. Yani bir şey söyleyeceğim. Bir su istedik vallahi suyunu çıkarmışsınız yani. <laughs> Ne gereği var yani? Sudur yani sadece. <laughs>
Öyle söylemeyin efendim, öyle söylemeyin. Bizim için öncelikli olan sizin mutluluğunuz.
Yani.
Bu su çok özel efendim. Ta Alp dağlarının derinlerinden, Nepal ormanlarının serinliğinden, Norveç'in kuzeyinin gözelerinden, Kilimanjaro'nun eteklerinden ve Amazonların doğal kaynaklarından getirtiyoruz.
Musluktan akan su. <laughs> Ya oradan musluktan getirseydiniz niye bu kadar zahmet ettiniz yani?
Öyle söylemeyin efendim. Önemli olan sizin mutluluğunuz. Buradan mutlu mesut ayrılmanız. Sonuçta bünyenize geçiriyoruz, öyle değil mi? Başlangıç olarak ne alırız?
Ben başlangıç olarak bir carpaccio, bir avokado salatası, bir filet mignon, bir somon tartar alayım.
Carpaccio, filet mignon.
<laughs> Kurt gibi açım.
Kurtunuz nasıl pişsin?
Ay, yok yok. Ay Allah. Şeydense öylesine söyledi. Kurt falan yemiyoruz. Hayır yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey. <laughs>
Sinemciğim, ben müsaadenle bir tuvalete kadar gideyim geleyim. Malum yer açmak lazım. <laughs>
Ay tabii. <laughs> Olur. <laughs> Ay aksi Allah falan ne olacak?
Hanımefendi, hanımefendi acaba başınız mı döndü?
Hayır.
Size bir antrikot attırayım.
Attırma. Attırma. Bu kardeşim bana bir şey attırma. Ben suyumdan memnunum. Teşekkürler.
Öyle mi? Peki.
Hayati Bey! Hayati Bey, şu rezilliğe bakar mısınız efendim?
Bakarım.
Demin bir müşteri sırf parası yetmeyecek diye bir çorba içip kalktı ve bıraktığı şu paraya bakın.
Rezillik.
Saçmalık.
<coughs> Bir şey söyleyeceğim. Sırf bir çorba içip bu kadar şey hesap mı ödedi adam?
Hayır canım, bu hesap değil. Hesabı kredi kartıyla ödedi.
Ha.
Bu bıraktığı bahşiş.
Rezalet.
Saçmalık.
Saçmalık.
Anlamsız.
Kepazelik.
Ben böyle bir şey görmedim.
Evet.
Peki.
Aa, R'leri söylemeye başladım.
Aa, hayır.
O zaman çık.
O zaman ben bunu tip box'a atayım.
Hadi at. Vallahi ben de böyle rezillik vallahi ben de görmedim vallahi. Gerçekten çok şaşırdım.
Oh, ben hazırım. Sinemciğim, ne yemeye karar verdin?
Ayvayı. <laughs> Ben ayva yiyeceğim.
Öyle mi?
Anlamadım, ayva mı?
<laughs> Ayva tatlısını yiyeceğim. Çok meşhurmuş buranın ayva tatlısı tabii.
Ayva tatlısı yazıyorum.
Yazma hemen sen her şeyi kağıt gibi benim tepemde. Her şeyi yazma, yazma. Dur bir dakika. <laughs>
Ya gerçekten inanılmaz bir menü ve inanılmaz bir restoran burası belli ki.
Çok sevdiysen kalkalım mı?
Anlamadım Sinem, neden kalkalım?
Kalkalım demedim, kalkanı dedim. Buranın dedim, kalkanı çok meşhurmuş dedim, kalkanı dedim.
Ha, kalk.
Kalkan mı? Yazıyorum ben.
Yazma, yazma. Bir dakika. Ya beyefendi, siz önce bir beyefendinin siparişini getirsenize o şeyle başlangıçları. Hadi ama vallahi çok açız. Çok teşekkürler.
Ya gerçekten Sinem, sen ne düşünceli bir kadınmışsın. Siparişimi hızlandırman çok ince, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Canım, pardon, pardon.
Ne demek? <laughs> Ne demek her zaman.
Bakmam lazım, annem arıyor. Alo, efendim. Evet anne. Ha, anne ben ama şimdi özel bir yemekteyim.
Olsun önemli, kalkalım, kalkalım, kalkalım.
Ha, tamam.
Anne önemli. Kalk, kalk, kalk. Şey yapma.
Tamam anneciğim, o zaman ben sana konum atıyorum şimdi, tamam mı?
Atma, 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 atma.
Tamam canım. Bay bay, bay bay.
Kolay, onlar biz, ay çok ayıp. Buraya çağırma. Biz gidelim onlara. Hadi kalk. Hadi biz onlara gidelim.
Ya yok hayır, bir saniye Sinemciğim, kalkmalık bir durum yok, bir otur ya.
Çok ayıp. Öyle mi?
Şimdi bak, benim ufak bir yeğenim var. Bir iki saatliğine galiba ona bakmamız gerekecek.
Hı.
Şimdi annemle teyzemin bir işi varmış.
Hı.
Yakınlardalardı. Ben de dedim konum atayım. Çocuğu bu kapıya bırakın.
Hı.
Bırakırlar şimdi.
Tamam, peki tamam.
Ah! <laughs> Geldi bizim kerata. Hoş geldin İbrahim.
Bu mu sizin ufaklık?
Bu.
<laughs> Aa,
Açım.
çok şaşırdım. <laughs> Şeker şey. Ama bir şey söyleyeceğim. Aa, çocuklar hamburgeri çok sever. Hadi biz hep beraber buradan kalkalım hamburger yemeye gidelim. Hadi kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk.
Hamburger sağlıksız. Çorba içeceğim 3 tane. Et yiyeceğim 5 tane.
Ha, bu tercih çok sağlıklı çünkü değil mi? <laughs>
Ya kusura bakma, çok midesine düşkündür bizim yiyen.
Evet maşallah yiyen. <laughs> Maşallah maşallah. Allah'ım. <laughs> Ay. Aa.
Efendim, baş... Oo. İri. Hoş geldin Toraman.
Hoş bulduk amca.
Efendim, buyurun.
Aa.
Başlangıçlarınız. Afiyet olsun. Gerçekten muhteşem bir seçim yaptınız efendim. Harika. Doya doya yiyebilirsiniz efendim. Peki. Ana yemek olarak ne arzu edersiniz?
Ya acaba siz ne önerirsiniz? Ben ana yemek olarak ne alabilirim acaba?
Efendim ben enginar yatağında trüf mantarlı yengeç şeridimizi önerebilirim. Çünkü Japonya'daki o özel enginar bahçelerinde yetişmiş enginarlarla Romanya'da özel olarak yetiştirilmiş trüf mantarları bir araya geliyor. Hindistan'daki özel kremalarla birleşiyor ve sonrasında da Macaristan'daki o güzel...
Ya Allah rızası için biri şu yemeği Türkiye'ye getirsin artık hadi. Dolanlara getirsin artık lütfen.
Hayır, daha Macaristan'dayız.
İyi.
Macaristan'daki kırmızı pul biberlerle birlikte harmanlandıktan sonra Bulgaristan'da acı sosu eklenerek soframıza geliyor ve bünyenize rahatlıkla geçirebiliyorsunuz.
Oh tabii. O zaman ben enginar yatağında trüf mantarlı bir yengeç şeridi alayım.
Güzel.
Aha.
Ben de istiyorum. 2 tane.
Üç oldu.
Ah, çıkması güç oldu. <laughs>
Hanımefendi, siz arzu etmez miydiniz? Çünkü sudan ucuz.
Yok, ben rejimdeyim. Teşekkür ederim. Ben su kafi. Teşekkürler.
Peki.
Ya Sinem, sen ne kadar böyle gönlü tok, gönlü zengin, eli bol. Yani seni ne kadar övsem az biliyor musun? Bugün sana hayran oldum.
Teşekkür ederim.
İbrahim,
Ha!
bugün yemeklerimizi Sinem ablan ısmarlayacak biliyor musun?
Oo! Kola da istiyorum. 3 tane.
Ama şimdi İbrahimciğim ben bir şey söyleyeceğim. Böyle tabii ki bir şeyleri yiyelim içelim ama hani sen maşallah. Sen mesela bir şey önce bir tane kola iste, ondan sonra o bitince bir daha iste. Böyle her şeyi adet adet istemek olmaz değil mi? Zararlı bir şey. Yoksa kola mı? 5 tane iste canım, ne olacak?
Kola da istiyorum. 5 tane. 5.
Bak bak.
5.
5 ha.
Yazıyla da 5, elle de 5. 5.
Ya işte böyle de bir haylazdır bizim yiyen.
<laughs> Maşallah maşallah, vallahi çok tatlı.
Tatlı da istiyorum. 7 tane.
Ama bir şey söyleyeceğim. Vallahi hepsini nasıl yiyeceğim? Patlayacaksın ya.
Patlıcan da istiyorum. 8 tane.
Her cümledeki nesneyi yiyor çocuk. Ben susuyorum.
Biber de acıymış.
Su iç, su.
Efendim?
Pardon şurada.
Su iç.
Allah razı olsun.
Rica ederim.
Efendim ana yemeklerimiz hazır. Buyurun.
Ha.
Gerçekten sizin için hazırlanmış muhteşem yemekler. Siz en kalitelisini, en güzelini, en muhteşemini, en harikasını bünyenize geçirebilirsiniz.
Ya rica etsem biraz üzerine sos gezdirebilir misiniz acaba?
Pardon bir dakika. Şimdi atıştırmalıkları yaptı İbrahim de ana yemeği görünce daha büyük bir coşkuyla ana yemeği yemesi lazım. Buyurun.
En muhteşem, en harika, en güzel yemekler. Siz sır... Evet efendim, bu sos gezme konusunda muhteşemdir efendim. Kendisi Nijerya kırsallarından yola çıkıp sonrasında Tebriz yeşilliklerinde dinlendikten sonra o Sibirya'nın soğuk...
Ay. Tamam sos, sos.
Tamam, tamam.
Sos artık adam ya. O kadar abartmayın canım, sostur yani diye şey yaptım. Afiyet olsun.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Çok şirin bir çocuk.
Gerçekten şu an...
Dur bekleyin, içsin bakalım hepsi.
<laughs> Wow.
Pardon.
Afiyet olsun.
Yani ben hayatımda önce böyle bir şey görmedim.
Evet, ben de.
Sonra da böyle bir şey yemedim. Bu ne ya? Yengeç şeridi mükemmel.
Çok az bu. Çok az. Azıcık olmuş.
Aa İbrahim! Kendi şeridinden ye bakayım. <laughs> Ya hayır, git buradan.
Hay Allah.
Aa! Seninki bittiyse bir daha söyleriz canım, ne olacak?
Söyle. 12 tane daha söyle.
Hesap, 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 hesap alabilir miyiz?
Hesap.
Hesabı alın, teşekkürler.
Ne oldu Sinemciğim, ne oldu ya?
Şu an hatırladım Sametciğim, benim toplantım var ve ben <gasps> çok çok geç kalmışım. Çok özür, unutmuşum.
Ha tamam o zaman hadi kalkalım, kalk.
Tamam, hesabı halledeyim ben, hemen kalkalım yeter.
Tamam hayat.
<laughs>
Doymadım.
İbrahim.
Doymadım.
Tamam ya, hiç şaşırmadım, hiç şaşırmadım bidoncuk. Hayır, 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 bir şey söyleyeceğim.
Aa, tamam. Yok.
Kimse alınmasın. Hayır, çünkü İzmir'de bıcırığa bidoncuk denir. Bıcırık.
Bıcırık da yiyeceğim. 25 tane.
Tamam, onu da... Ama şimdi hemen biz ne olur kalkalım. Çünkü ben geç kalıyorum.
Tamam.
Ben sana söz veriyorum, sana hamburgerciye götüreceğim. Sana 38 tane hamburger ısmarlayacağım. Tamam mı çocuğum?
Söz mü?
Söz.
Asla unutmam.
Belli. Tamam, o zaman ben hesabı halledeyim.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ya Sinem şimdi şey ya.
Yok, ne demek?
Sinem iyi misin? Ne oldu, kız gitti. Sinem iyi misin? İyi misin hayatım, iyi misin?
Ay bir an şey, iyi miyim?
Sinem. İyi misin ya?
İyi miyim? Bir şey yok ya, şey oldum bir an.
Ha.
Buyurun.
Gözüm şey oldu.
Aman ha. Gözünü seveyim.
Karardı. Gözüm şey oldu.
Ha tamam.
Bir saniye, yanlış şey.
Sinem, Sinem. Ne oldu? Bir su verin. Bir su verin. Su verin, su verin.
Yok.
Su verme! Hayır! Su verme! Su verme! Hayır! Su yok! Hayır tamam. Hallediyorum. Su yok tamam. Hiçbir şey yok tamam. Bir saniye. Şunu.
Sinem, Sinem. Ya bu ne kalk?
Çok fena.
Ya geldiğimizden beri tansiyonu düşüyor, bir şey oluyor bu kıza.
Tatlı bir şey söyleyeyim, tatlıyı.
Sinem, dur.
Hemen.
Dur bir dakika, hayır tatlıyı matlıyı bırakın. Sinem iyi değilsin, ben garajdan arabayı alıp geleceğim, hastaneye götüreceğiz seni. Bekle.
Tamam oldu tamam.
İbrahim, ben gelene kadar kimseyi yeme.
Tamam. Tamam tamam. Olur hastaneye. Bu ne ya? El insaf, bu nasıl bir hesap? Bu nedir ay? İnsaf ya!
Yapmayın hanımefendi. Bizim yemeklerimiz sudan ucuz.
Ucuz! Su 3000 lira! Hesap sudan ucuz! Yani ne diyeyim ben? Tamam hallediyorum, ödeyeceğim. Tamam ben halledeceğim. Tamam bir saniye. Hallediyorum. Tamam. Şu. Tamam şu da. Tamam hallediyorum bir saniye. Tamam şu da al tamam. Yetmedi tamam dur. Tamam hallediyorum. Hallediyorum. Yani ödeyeceğim tamam. Sorun yok, sorun yok, sıkıntı yok. Tamam ödüyorum. Tamam. Yetmedi. Tamam al. Al böyle tamam. Böyle tamam.
Hanımefendi, daha fazla zorlamasanız.
Böyle tamam. Tamam. Ne zorlama? Hayır ben rezil falan olamam Samet. Hallediyorum bir saniye. Halledeceğim.
Hanımefendi, bulaşıkhane bu tarafta.
Efendim. Gerek yok beyefendi. Hallediyorum. Bir saniye ödeyeceğim hesabı. Tamam. Alo Merhabalar. Arap Şükrü'yle mi görüşüyorum? Abi saygılar, nasılsınız? Abicim saygılar. Ben numaranızı bir arkadaşımdan almıştım, hallediyorum. Ben de şimdi 30 yaş, bayan, tek böbrek var. Ay enfeksiyon yok, toplamda yok, kurtarmıyor. Tamam, teşekkürler. Ben bu teklifinizi değerlendireceğim, kapatıyorum.
Bu ne ya? Yemeğimden kıl çıktı. Kıl çıktı ya, çok iğrenç.
Bir dakika.
<laughs>
Nerede kıl? Kıl.
Kıl burada.
Ah. İğrenç. Bu ne ya? Kılçık diye mi? Ya bu nasıl bir müessese ya? Beyefendi çok pardon ama bu ne pislik? Bu nasıl bir yer? Bu ne bir rezalet? Bakın ben şimdi ne yapıyorum? Her yere yazıyorum bu rezaleti. Her yerde konuşuyorum, size anlatıyorum. Gazetelere veriyorum bunu. Sosyal medyada da yazıyorum bunu. Hadi bakalım.
Bakabilir miyim?
Buyurun hadi. Rezalet.
Efendim bu kıl Colorado'nun
Ya hadi hadi kardeşim, hadi hadi lütfen. Rezalet ya.
Ablam kurban olayım bak vallahi batarız ha. Ne olur be ha? Bak bu seferlik senden hesap da almayalım ha. Öyle bir şey yapalım, öyle çözemez miyiz?
Pardon? Efendim? Çok pardon ama sizce burada problem para mı? Ya öyle bir şey mi var şu an? Ya sizce yani ya para benim köpeğim. Saçmalamayın ya. Burada problem hijyen. Hijyen yok. Sizi rezil edeceğim. Aa, paramızla rezil oluyoruz. Böyle bir şey yok.
Hayır ablacığım vallahi bak.
Bittiniz siz. Yo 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 hayır. No no no.
Yok yok, sorun yok. Kendi kılınmış. Yemek çok temiz.
Hanımefendi ne oldu?
Kıl dönmesi oldu. Ne taraftaydı bulaşıkhane?
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.